Alo.
Açtı mı canlı yayını? Ben açtım şimdi. Gel bir bakayım. Bir konu sen ol için olmasa.
TikTok'ta mı?
Yok be, YouTube'da canlı yayın açtım. Bak bakayım nasıl gözüküyor.
Allah Allah. Bakayım abi sana. Hangisinde? Rahim'de mi yoksa birinde mi?
Yok yok, seyahatte olan da. Böyle canlı yayınlara bakıyorum diğerlerine. Millet 1000 kişi, 1200, kaç yüz kişi izleyenler var yayınları hep. Bizde niye çıkmıyor kimse? YouTube'da canlı yayınlara açtım. 4 kullanıcı izliyor.
Ama onu şunu şey yapıyor, daha çok abone katarsın abi. 1080'e 1920.
Açılmıyor ki benim işte o. Bu kadar açılıyor. Bu kameram kötü benim.
Hayır. Bu çözünürlük ayarı giriyorsun ya video ayarlarına.
Tamam işte nasıl açacaksın onu? Daha fazla açamıyorsun ki. Nereden o ayarları yok ki.
Bak. Bak. Ayarlara gir.
Kanal düzeyi ayarları.
Ara şey OBS kullandığı programı.
OBS kullanmıyorum ben ya. Direkt şeyden açtım. YouTube'dan açtım. OBS'yi ben kullanmadım ki.
Ondan kullansana abi.
Onu kullanınca ne olacak?
Bu benim bir dikey yayın yaparsın. Daha çok kitle toplarsın öyle bak bu şekilde. Benim kullanım dikey ya.
He.
O short olarak geçiyor normalde.
E böyle şimdi yatay yayın mı oluyor bu?
Tabii bu yatay o fazla kişi gelmez böyle. Bir iki kişi gelir ama normal yatay yaptın mı daha fazla kişi toplar abi.
Dikey olduğu zaman.
Tabii. Hani nasıl short videosu atıyorsun ya dikey.
Hı?
İşte bu dikey canlı yayın yaptı mı short videosu olarak görüyor YouTube.
Şimdi bir kişi gözüküyor. Sen misin?
O da benim işte aynen.
He, çok mutlu oldum bir kişi. Sen ne zaman yayın açacaksın?
Birazdan açarım ya. Açarım hatta senin bak bu kanal şey canlı yayında like atıp beğeni atarım birazdan.
Nasıl aynı anda iki kişiye birden girecekler ki? İki canlı yayına birden girilebiliyor mu?
Sen bu bilmiyorum ki onu.
Girilmez herhalde ya.
Abi bu kamera 1080 mi yoksa 4, ben çözemedim bunu abi.
1080 de 1080p sadece işte bu. 2K veya 4K falan değil bu. Ama Skype'la yükseliyor yazıyor. Sen model numarasını göndermedin ki bana bakayım iyice bir. Sen kutunun önünde model numarası yazar ya. Sen onu göndersene. Sen hiç bilinmeyen bir marka mı aldın? Ne aldın? Nasıl bir şey aldın merak ettim şimdi.
Burada Compatible with Windows yazıyor.
Ya onu boş versen onu. Windows'a göre ayarlanmış demek o. Sen kutunun önünü göndersene bana resmini. Kutunun ön tarafının resmini gönder. Alt tarafının değil.
Tamam, sadece web kamerası da Full HD 1080 yazıyor. Başka bir şey göstermiyor.
Sen markasız bir şey aldın o zaman. Gönder bakayım. Sen niye öyle rastgele bir şey alıyorsun ki?
Bir dakika atayım.
Gitmişsin kafana göre bir şey almışsın. Yani insan bir sorar alırken ya. Dur bakayım ne almışım merak ettim şimdi.
Attı, başka bir şey yapmıyor abi.
Yani hiç markasız bir şey alıp gelmişsin ha. Marka yok bunda. Allah bile bulmuşum bir tane dandik Çin malı bir şey almışsın. Marka yok ki. Niye markalı bir şey almıyorsun ki? Benimki markalı mesela A4 tek markalı. Hiç olmazsa bilinen bir marka. Bu markası yok bunun. Sadece web kamera. En altta ne yazıyor? Full HD. Hiçbir şey yok. Marka numarası. Kameranın altında yazmıyor mu? Mandalın altında yazar model numarası. Sen çıkma yayından da birazcık bari dakika kasayım. Lan Tufan, ulan Tufan. Benim gibi adama sormadan kamera alınır mı ya?
X22 herhalde bu ya.
Ne yazıyor?
X22. Bu internete baktım da.
X22.
2'den 6 3 kırmızı çizgi var böyle işte.
X22 diye web kamerası yok ki. Hadron PC web kamera 1080'e 22 HD fiyatları. Bu mu acaba? Üst altı da kırmızı çizgi mi var?
Evet.
Hadron'muş markası bunun. Hadron. Neymiş bakalım. 1080p yazıyor. Başka bir şey yazmıyor. Burada ne yazıyor? Hiçbir şey yazmıyor. Sadece 1080p yazıyor. Başka hiçbir şey yazmıyor. Hadron marka almışım demek ki. Alt üstü kırmızı.
Evet. Bak 1080 ya çözünürlük 1080 1900 yaptım mı kamera kapatıyor ama 680 çarpı 480 kamera açıyor bu sefer de.
Ama olmaması lazım işte. Bende nasıl açıyor 1920'ye şeyi açıyor. Kötü gösteriyor ama açıyor yine de. Senin kameranın kapasitesi yetersiz o zaman demek ki. Yüz tanıma yok, ışık yok. Valla bula bula tam güzel kamera bulmuşsun ha. Seni tebrik edeceğim yani. Kaç para aldın sen bunu?
500 falan da herhalde.
Kaç?
500 falan da işte herhalde.
500 aldıysan iyi almışsın.
Ha?
Fiyatı iyi.
Hiçbir yerde yazmıyor. Özellikleri var, yazmıyor hiçbir yerde. Demek ki çok özellikli bir kamera değil. Hiçbir şey yazmıyor. Kaç tane siteye baktım.
Ya şimdi ben bunu böyle yapsam millet yayından çıkar ki bu görüntü şey diye.
Başka bir şey vardı. Sen onu ayarlaman lazım aslında. Belki de ayarlanıyordur bir yerden o. Bende oluyor. Sende niye olmuyor? Ben kapattım şimdi yayın yapıyorum diye. Oradan mı açayım? Oradan bir deneyeyim istiyorsan. Bakalım bende çalışıyor mu göreyim. Dur çıkayım şu yayından. Nasılsa kimse yok. Şeyden açayım.